üç kişi e şöyle bir düşünün. Ben dedim ki e, Zeki abinin gıybetini yapacağım. Ali abiyle. Şimdi bakın bu üç kişi nasıl dönüştüğüne bir bakın. Yani diyorum ki e, Zeki abi Zeki ki abi nasıl bizi çok severiz falan Böyle gidiyor. Zeki abi arkasını döner tekrar. Zeki abi aklına dönüyor. bir tane yani bir suç kılıyorum. Yok no, Allah'ım Allah der. Öyle deneme yapıyorum. <laughs> Olay değil ha. Bak şimdi. Ben az önce gördüğünüz zeka bölümün yüzü böyle. Ha. Arkasından böyle. Kaç yüzüm var? Eyvallah. Ha? İki, i̇ki yüzüm iki, var. Evet, iki, iki. Aha. 200 200 diyorum ben gördünüz gibi. Hatta evet. zeka dönse tekrar arkasından koyacağım. ya falan bir şey söylüyorum. Öyle bir tekrar aldım. <laughs> Nasıl? Kaç tane yüzüm var gördünüz mü? <laughs> 3, 4, 5 olur. 200 yeter zaten evet. abi. Yani 200'ü kafi. <laughs> Kalitesinin bozulması. <laughs> sana da söylüyorum. Sen de Zeki abi tanıyorsun. Beraber de yüzünü az önce güldük. Arkasını dönünce ben e, arkasından başka bir şey söyledim. Başka bir yüzle. Seni de iki yüzlü kabul ediyorum. Çünkü senin iki yüzlü olacağını varsaymasam sana söylemem. Yani. Ben de seni de iki yüzlü yaptım mı? İki tane iki yüzlü adam çıktı. Bitmedi. Sen beni dinledin, itiraz etmeden. <laughs> ondan sonra tekrar işte abi ortamımıza giriyor. Ben diyorum ki, bir yıl daha ortaya koyuyorum. Seni de oynamaya çağırıyorum. Sen de bizimle gider misin? Çünkü beni ihbar edecek <laughs> değilsin. İki yüz milyonu bana gösterir misin? diyorum. Bir mesaj daha veriyorum ben sana. Ben Zeki abinin yüzüne konuşmayacak kadar önde kadamın Ancak doğruyu o arkasına dönünce konuşacak kadar korkarım ben. Yani işte sen de eşlik ettiğine göre seni de ölde korkak kabul ediyorum. Şimdi burada Zeki abi zaten gıybetimizde rezil ettik. Ee, ben oldum iki yüzlü. Korkak ötlek. Ali abi yaptım iki yüzlü. Korkak ötlek. Sağlam adam kaldı mı? He? Bitmedi. Eğer sen benimle zeka bir hakkında konuşabiliyorsan, zeka bir olmadığı yerde konuşmama itiraz etmiyorsan, çok net, ben çıksaydım ortamdan, siz de benim hakkımda konuşurdunuz. Unutmayın, birisi size birinin gıybetini yapıyorsa, birisinin gıybetini arkasından konuşuyorsa, bir başkasıyla da sizin arkanızdan konuşacaktır. Çünkü vahşetin sınırı yoktur. Zeki abinin arkasından konuşulur ama Ali o Ali'nin arkasından konuşulmaz. Zaten adam kendine sınır koysa Zeki abinin arkasından konuşmaz. Dolayısıyla ben seninle Zeki abinin arkasından konuşabiliyorsam diyorum ki sana aslında e, sen gitseydin buradan Zeki abiyle de senin arkandan konuşur. Aslında diyorum ki eğer ben gitsem sizi gidiyorsunuz. <laughs> Siz de benim arkamdan konuşuyorsun. Sağlam adam kaldı mı? İki yüzlü. Ödlek, riyakar.